Problem yok. Oğlum ultim varken kim ola hayır ola la. Beni bir sal, beni bir sal gel. Önce bu. Önce bu. Sonra bu. Of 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 of. Selam arkadaşlar. Bugün full can ve hasar master oynuyorum. Şimdi canımızı fullleyelim. Karşıda Jax var, ormancı. Ölümcül tempo girdim ama böyle bir 7, 8, 9, 10 bin can yapmayı planlıyorum. Bakalım nasıl olacak. Şöyle bir şuna gelsem bir şey var mı? Hello. Hello. Geldim abi. Yedik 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 yedik. Şöyle yapıyorum. Lan düzü vuramadım. Direkt flash atsa bile onunla beraber ya öldü ya kaçacak yani, anladın? Kaçamayacak işte. Aha. Nasus burada. Oo, çok güzel. Hayaletini kullanmış ve flash'ı yok o adamın. Vur bakayım. Biraz daha vur Caitlyn'im. Caitlyn'im azıcık daha vur. Bak geldim kıyıdan köşeden geldim abi, yap bir şeyler. Heh, ben vururken sen de vur, yavaşlatacağım bunu. O da beni yavaşlattı. Ama önüne çıktım. Sen vur. Üf. Lan vur, ben vurdum öldüm. Tamam, okey okey, bu da olur. Yavaşlattım birader be. Şimdi dönecektim ama dönmeden bir daha mı de gank atmak istiyorum. Belki bir şey çıkar. Belki bir şey çıkar. Bekliyoruz. Allah. Tamam, şu an Lux'ın Q'su geldi abi. Şu an olursa olur bir şeyler. Şöyle vurduk. Flash geliyor. Gelmiyor. Tam geldi. Döneceğim, döneceğim geri, döneceğim geri. Aha kaşındı, çok güzel vurdum lan. Aldık mı? Alamadık. Öldük mü? Öldük. Vay arkadaş ya. Bizim Q'nun sıfır vurması. Bunu aldım, bunu aldım. Kog'Maw dayanabilir misin Kog'Maw? Ben geliyorum. Nah dayanırsın. Geberdin. Okey. Aha. Lucy'nin cana bak. Sen bir gitsene birader. Sen bir git hele bir. Belki keserim onu. Minyon kesiyor adam. Selamünaleyküm, ben geldim. Aha. Aha avuçlarımda. Ama Ace'i aha avuçlarımda. Şu an avuçlarımda. Selamünaleyküm. Bir tane daha vurup alacağım inşallah. Yok abi ya, zor ya. Öldük mü? Öldük, gene öldük. Aldığım itemlerden dolayı <laughs> Q'muz 90 atıyor. 90 vuruyor. Şöyle yapalım. Ama 2-3 item sonra inanıyorum ben çok güçlü olacağız. <laughs> Yaratıkları bile zor kesiyorum ha. Ölün lütfen. Sanki şöyleyim şu an. Hiç base atmamışım da orman dönmeye çalışıyormuşum gibi. O ne ya? Bir dakika. Allah. Of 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 of. Tak. Anam anam beleşkil. Beleşkil. Gel lan. Canım var oğlum benim, canım var. Aha yukarıda şey var. Bu canı oranla mı? Yok. Bu canı oranla değil. AP oranla. Tutula. Tutula, onu yedik baba. Of çok güzel bir Q attım. Bunu da aldık ve 6 olduk. Benim item ne zaman bitiyor? 1700. Şimdi kayaları aldım. Yukarıda bir şeyler döndü. Nasıl zırh çıkıyor değil mi? Ne yapıyor lan? Bekleme süresi almış. Buradan cana fullleyelim. Bir geleyim ona ama.
Dayı 1 1 1 1 1 vurma ihtimalim çok yüksek. Kapış sen gene, sen alırsan alırsın. Manası yok, ona güveniyorum birazcık. Geldim. Çok güzel vurdun. Çok güzel vurdun. Yo vuruyorum lan. Çok vuruyorum Allah'tan. Of aldım aldım aldım. Aldım aldım aldım. İyi bana kaldı. Ben dönüyorum. Allah'a emanet, itemi bitirmişim. Buraya kadar video hoşunuza gittiyse telefondan bir kere ekrana tıklayıp suattan like atar mısınız rica ediyorum. 10 kişiden 9'u unutuyor. Videoya devam edelim. Çok teşekkürler. Üşenmeyelim lütfen. Master'a da ilk defa böyle bir build kasıyorum. Harbiden ne olacak acaba? Şimdi şöyle geldik şuraya. Şurada bir item vardı. Nerede o? Dövüşçüde. Heh. Bunu alıyorum şimdi. Ne oluyor oğlum? Sana ne yapıyorlar burada? Kaçabilir misin? Aha. Lan oğlum adamın çakallık. Ulti bastıktan sonra saldırı hızı alacağız bundan. Hem can veriyor hem saldırı gücü veriyor. Bu item güzel olacak bizim için. Aklıma şuradan geldi. Sürekli Q atıyorum ya. Bunu çok güzel çalıştırırım. Bot geberiyor. Bot geberiyor. Ben geliyorum. Ne oluyor? Ne durum? Durum ne? Durum ne? Salak Twisted botu izlerken geberdi ha. Bak öyle bir şey olmadıysa ben de hiçbir şey bilmiyorum. Ben geleyim. Baba. İkisine birden daha defim vallahi çalmış gibi oldum. Yani ama ikisini almadan da dönmeyiz. Selamünaleyküm. Önüne bak lan önüne. Bak of işte bu be. İşte bu, o flash attıysam hakkını vereceğim abi. Tamam, deneysel iş yapmaya başladı. Aha. Sonra Bart'la karşılaştı. Var mı bu şeyler? Mid'de de bir şeyler oluyor. Aha. Burada bu. Bu mid'e gidiyor. Alo. Ula görün la şunu. Görün la şunu. At bana. Ay sokayım, atmadı. Tam atıyordu. Dayı ben rünü çalıştırsam da olur. Kaç ogün? Kaç ogün? Jax geldi. Jax en tehlikelimiz. O kadar da değil oğlum ya. Kule altıma atlayacağım. Ama problem yok ya. İki tane yük aldım. Botumuz geberdi. Eyvah eyvah. Aha adam ejderde. Kısmen. Aha. Abuna abuna abuna. Ula oğlum. Ula oğlum. Beni görüyor. Beni görüyor adam. Eyvah eyvah eyvah. Jax varken imkansız burası. Çık. Çık. Ben kili almaya gelebilirim diyecektim. Ya yapma ya. Sana da vurayım. Yük gelsin, sana da vurayım. Tamam, 3 tane bedava yük kastık. Okeydir. Bard erken etti. Ben bir tarayıcı alayım. Hello. Bu Twisted Fate ya çok iyi oynuyor ya çok agresif. Vallahi geldim. Vallahi geldim. Hop çakalım Q'yu direkt. Direkt lan vursana şey. Çelik yürek niye çalışmadın ya? Bir şeyler var mı kızlar? Olsa da yok. Böyle gelip duracağım mı? Geleceğim tabii. Nereye gideceğim? Aha Jackson da gitti. Yani en azılı düşmanımın kasması kötü oluyor tabii. Tam kantarımın kasması. Hayır. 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 Olamaz. Olamaz.
Şuradan hızlı alsam şöyle şuna doğru gitsem. Tak bir çaksam Q'yu. Bir tane daha düz vursam. Bunu alsam buradan yok, kaçamadık. Eksik bir şeylerimiz var. Bunu aldık, bunu aldık. 3K can yaptık. Saldırı hızı eksiğimiz var. Bunu da alalım. Rakip destan yazıyor. Yazmasın artık şu Sansar Salvo. Anam anam anam, bizim adam kule altında öldü. Aha. Aha. Geliyorum lan Nasus. Gelemiyorum. Geliyorum. Şimdi devam ediyorsun. Ultim yok, bunu kesebilir miyim? Bakacağız. Bakada o kadar canı boşa kasmadık baba. Adam canı fulledi ben gelene kadar. Vay arkadaş. Gel lan. İyi koydum. Tamam, birazcık W basayım, o arada ultim gelsin. Tamam, kaçar gibi yapayım. Dur, relax. Relax relax, geliyorum. Geldim anasını sattığımını seni. Bırakır mıyım lan bu işin peşini ben? Hadi güle güle. Oluyor oluyor, karakter oluyor. Bunu da alalım. Böldüm, RP alacaksanız muazzam bir şey göstereceğim. Hesap.com.tr'de şu anda ekstra RP'ler aktif değil. Bu yüzden de RP fiyatları oyun içine göre düşük. Mesela bu kartı almak isterseniz şöyle bir sürü kutu kazanabiliyorsunuz ve ekstra kostümler alınıyor biliyorsunuz zaten. Şu an burada 800 lira kart için yeterli miktar bu. 275 lira daha fazla oyun içinde. Tüm linkler açıklama yorumda, kart alacak arkadaşlar için söyledim bunu. Onun dışında sağ üstteki çekilişlerden tümüne katılın. Çekilişi kazandığınız zaman direkt otomatik hesabınıza yükleniyor. Benim çekilişimde sağ tarafta, benimkine de katılmayı unutmayın. Aha. Jax ejderi aldı. Son iki ejder alev ejderi, bu kaşınıyor ya. Çok kaşınıyor ya. İyi geberttiniz, helal olsun. Nasus da Kog'Maw'ı gebertti topta. Gene aynı sahne mi yaşanacak? Ben gene topa çıkacağım. Ultim var bu sefer. O arada bu farm alacak falan. Ama üçlüsünü bitirmiş. Bakalım, az önce çok rahat kestim. Şu anda da kesmem lazım ama full can. Merakla bekliyorum. Dur kuleye gitsin bari de öyle yakalayayım bunu. En azından kuleden çıkana kadar birazcık vuramaz. İyi vuruyorum, iyi vuruyorum. Kule de vurdu. Oğlum çok rahat alıyorum lan. Of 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 of. Biçiyorum adamı. Döneyim abi ben. Şimdi 4K can yapmışız. Ayakkabı yükseltelim. Sırada bu var demiştik. Bunu alalım. Aha. Mid'de iki kişi göründü. Aha. Burada bir şey daha göründü. Eyvah eyvah. Ulti yokken oynamamız birazcık zor oluyor. Aha tut onu, tut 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 tut. Bir Q atabilirsem. Gerisi kolay baba. Gelin lan. Gel lan gel. Gel oğlum, canım var benim. 4K can yapmışım. Boşuna mı? Evet boşuna. İyi atladık, kaçtık. Öldürün. Öldürün. Çok güzel çok güzel. Ben önünüzde durayım. Tamam okey. Aha Jax'ı da yiyorduk ha. Hemen şu kuşları alayım. Şurayı tarayayım. Dayı ona kule altı girerim ya. Vallahi girerim ona kule altı. Dinlemem kimseyi. Can can. Boşuna mı can kastık oğlum? Atlama sakın bana. Sakın bana atlayayım deme. Orada bekleme çakal. Gelir miyim sana ben? Yok abi yok, beni keser bu abi. Topuk. Sen de topuk.
E açacak bana. Kızlar durumunuz ne? Abo. Abo. Yani şöyle vururum. Biraz da şuna vururum. Aha arkadan bir şey gelmiş. Bir daha, bir daha vurdum. Kaçtım aldım kaçtım. Kaçtık mı? Aldık kaçamadık. Yapacak bir şey yok, öldük yani. Şimdi bunu da aldım. Can alıyorum anasını satayım. Bizim kaç oldu şimdi bu? Oo, ben bir de üçlü kuvvet çekerim. Can veriyor. Baba ne oluyor baba? Aha. Aha kekler rencimize girdi. Oba tut ulan. Ah be. Moruk geliyorum geliyorum geliyorum. EM bir şeyler. Q mu bir şeyler. Ah be. Ah Jax geldi. Tamam bura iptal. Bizim takım hiç gelesi yok herhalde. Nasus topta. Nasus tek başına mı? Yanında Bard'ı var. Destek lazım buraya. Şşş. Arkasındayım. Çok güzel vurdun. Az daha vursana. Az daha vursana, süpersin be adamım. Tamam bunu yedik hop. Allah. Tamam sen kaldın elimde. Sana vururum. Gel lan şimdi sana vururum. Oğlum manyak vuruyorum lan. Vallahi. Aha oldu oldu bizim bu oldu. Ama ulti açıkken iş yapıyor sadece bu şu an. O da şu itemden dolayı. Kaç oldu? 4K canımız var. Hemen kuşları aldım. Şu kurtu bitirmem lazım. Kurt da bitti. Jax artık senden eftasın. Geliyorum. Şu an çok coştum. Ölme be, ölme be. Atakan alıyorlar. Koş lan ogün. Koş lan ogün. Çaldım mı lan Atakan'ı, çalamadın. Olsun canın sağ olsun. Dayı biz boşuna can kasmadan vur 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 vur. Bir W basarsam olmayan canımı da indiremezsiniz diyecektim. Öldürdüler bir şekilde. Öldür sen öldür. Helal olsun. Bunu da alırsın. Demek ki cana ihtiyacımız var biraz daha. Tamam onun ölmesi lazım ya. Kaçtı ya. Hepsi geliyor Lux'ın da. Çok var. Tamam bunu da bitirdim. Şimdi buradan da bir can aldık. Geçmiş olsun Lux. Şimdi can kısmına geldik. Tümü dedik. En aşağıya indik. Üçlü veriyor bir. Bu güzel olabilir. İlave canının 2.5'unu saldırı gücü yapar diyor. Hem de saldırı gücü veriyor. Oo bu mükemmel bir item. Hem bunu alırım. Sonra üçlü alırım. Belki var mok. Bakacağım. 7 item build'im var ya anasını satayım. Alıyorum. Geliyorum lan ultim var. Yok ederim orayı. Güzel yaptım da görüş yok be oğlum. Alev ejderi var, alev ejderi. Alev ejderini, alev ejderini. Allah. Ben şöyle açtım ultiyi de erken açtım. Dedim duvardan atlarım. Problem yok. Oğlum ultim varken kim ola hayır ola la. Beni bir sal, beni bir sal gel. Önce bu. Önce bu. Sonra bu. Of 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 of. Bir an öldüm sandım ama o arada canım 800'dü beyler. Vallahi Q skillim gelmedi. Q'ya baktım ama iyiyiz. Al ejderi. Nasus yarıyor oradan. Yapacak bir şey yok ona. Bak durulduk gördün mü ulti bitince?
Tamam, güzel. Şimdi bir tur daha döndüm. Bizim eksimiz ne biliyor musun? Bunu alıyorum ya. Vallahi alıyorum. Oldu 5K can. Bir de Warmog çekerim. Tamamdır. Bir de 16 oldum mu? Üf. Kızlar. Na oğlum korktum lan. Aha. Aha. Caitlyn'i yediler. Caitlyn şuraya doğru kaçabilirsen o yavaşlatmayla. Nah kaçarsın. Aha. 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 Hop attım mı? Attım mı başını? Dayı yok ederim, yok ederim. Of of of, ne vuruyorsun, ne vuruyorsun ogün. Oğlum salın lan bana. Beni bir salın lan. Gel lan buraya. Ay babana atlayayım. Jax gene çıktın. Böyle bir şey yok ya. Adam atlasam bana atacak şimdi. Ay ne diyorsun? Yok. Yine tehlikeli orası. Hemen ormana girelim. Ormana aldık. Maviyi alacağız. 16 olacağız az sonra. Kızlar sakin. Ben alayım bunu. Aha bizim bot yarıldı ama problem değil. İki can öldü. İtem bitmiyor. Bu kek burada. Şimdi ultim geldi. Karşı ormana sızıyorum. Bir katliam yapacağım. Gider ayak. Ya gel anasını satayım, kapışalım bakalım ne oluyor. Hop ne oldu, yemedin. Ohohoho. Öldüm. Ölmedim. Yok be, yok be. Bir şey eksikti. Çok ufak bir hasar. Bak ya zırh almış ya. Zhonya ne alaka kanka? Yok öldüremezmişim zaten. Zhonya basarmış adam. Orada bir dahakine Lucia'ya gireceğim. Ama Nasus burada devam ediyor. Çaktırmadan devam ediyor. Bizimkiler burada bunu gebertti. Süper. Aha Nasus orada. Seni gene katakulliye düşürdü bunlar ya. Abi ben bir şey yapabilir miyim? Nasus'un ultisinin bitmesini bekleyeceğim. Baba bir ultim bitebilir mi kardeşim? Bitsin artık o ultin. Tamam, bitmeye yakındır diye düşünüyorum. Önce şunu alalım. Vuralım. Vuralım. Q atalım. Bir daha vuralım. Sağ sol. Sağ sol. Sağ bir W. Bir daha Q. Oğlum benim ultim bitti. Adam ölmedi la. Aha öldük beyler. Sıçtık. Hayır. Ha. Geçti o işler. Oğlum bana bak, Kraken aldırtma çocuk ya da mahvolmuş alırım. Biçerim seni. Ne almış bu? Çivili almış. Zaten kendi kendime vurmuşum ben. Beyler baron gidiyor ha. Vallahi baron gidiyor. Tamam gitmiyormuş. Kaç. Kaç adam atladı gene çıktılar oradan. Şimdi baron gidiyor. Eyvah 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 eyvah. Bizim Caitlyn bota gidiyor. Git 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 biraz daha git kardeşim, orada bulursun baron. Ejder var 10 saniye, baronu verebilir miyiz? Girmiyorlar ama şu an. Aha. Aha. Aha dayan lan. Dayan ulan, geldim ulan. Dayı süpersin, tamam bunu indirdim. Gelin lan, gelmeyin lan, vazgeçtim. Durdurulamam. Durdurulamam. Kovalayın beni. Sen ejdere vur, aferin. Süper süper süper. Sen gelmezsin, barona gidecek bunlar. Vallahi barona gittiler.
Biz burayı itelim. Baron'u ne yapabiliriz? Çalabilir miyiz ki ya? Flash da yok, bir şey de yok. Çok zor, çok zor. Beni durduracak gibi Twisted Fate. Baksana. Hiçbir şey yapamam. Hiçbir şey yapamam. Baba maksimum döner itemi bitiririm. Sonrasına bakacağız. Evet. Güzel bir AD verdi. Yaklaşık 70 falan. Aynen, oha 90 vermiş. Şimdi alıyorum ya varmak. Olayımız can değil mi? Alıyorum. Olmadı oyun uzarsa ayakkabıyı satarım. Onun yerine üçlü alırım. Nasus devam ediyor. Nasus sinsi sinsi geliyor. Adamların baronu var. Dikkatli olmalıyız kızlar. Halledeceğiz. Merak etmeyin, pusalım. Gelin, burada taradım, bir şey yok. Tamam. Bartları yukarıda 4 kişiler. Caitlyn. Niye satıyorsun Caitlyn? Aha buradalar işte. Buradalar işte abi. Aha süper de attın. Bu gitti. Bunu sildim. Ben dikkat dağıtıyorum. Dikkat dağıttım. Süper dikkat dağıttım. Gelin la. Oy oy. Dikkat dağıtıyorum. Boşa bastılar her şeylerini. Abi Caitlyn gelmiyor. Oğlama. Arkasında Jax var. Süper. Tamam, bana geçiş vermiyorlar. Oo! Helal olsun Caitlyn. Adamların dikkati dağıldı. Gelin gelin gelin. Gelin gelin gelin. Sıkıntı yok. Ben ölmem. Ölüyorum. Hiç de ölmem gibi değil. Ölüyorum. Öldüm. Keşke Q skill'im geleydi. Çok güzel işler olurdu orada. Vurun lan, vurun lan. Ona da ulti yok baba, yemez. Tamam. Kazandık. Baronlu fight'ı kazandık. Olay burada. Kog'Maw'cığım ne yapıyorsun orada? Kog'Maw adam geliyor. Adamların alacak bir şeyleri yok. Sıkıntı yok. Geliyoruz. Geliyoruz. Ölmemeye bak. Ölmemeye bak. Ulti bastım. Koşuyorum. Ölme. Ölme. Ölme be. Ölme be oğlum. Hay sokacağım ya. E açacak şimdi. Açtı, açamadı. Helal olsun lan sonra. Benim item bitti mi lan? Oğlum benim Warlock bitiyor. Bot gidiyor. Şuraya alayım, hızlıca döneceğim. Döndüm. Bitiyor mu? Yok. Ejder var 1 dakika. Maviyi de alayım. Tamam, Caitlyn doğdu, tutarsın Caitlyn orayı. Şimdi dönelim. Şimdi dönelim. Ejder çıkacak. İtem bitiremedik ama vur ulan. Helal olsun lan sana. O bariyer kurtarmaz kardeş. İtem bitmedi ya. Kaç can oldu lan? 6400. Gelin ultim var. Gelin ultim var. Bunları keser. Ejder alırız beyler. Oba. Oba. Çok da şey etmeyin. Adamsınız. Tamam. Tamam. Aha buradalar. Gelin gelin. Ben tanklarım. Şimdi kalan adamlar en sıkıntı adamlar. Arkadalar. Gelin 3. ejderimiz. Aha. Jax Dow. Çalamazsın Jax. Aldık bile anasını satayım. Tamam. Döner o adam. Ben bir döneyim. Çok iyisin. Evet. Var moda bitirdik. 7400. 7100 oldu anasını satayım. Şimdi 7700 oldu. Anlamadığım bir şekilde yükseldi. Bana adam verin. Adam saklanmayın oralara. Çakallar. Bana Lucy'yi verin. Bana Twisted'ı verin. Sen orada takıla dur. Gelin lan. He. Ölmem oğlum. Sabaha kadar vurun bana. Bak stun yediğim stun'a bak.
Tamam. Olay budur yani. <laughs> Olay budur, helal olsun. Ha bir de bunu da bitirdim. 8200 can yaptık. Sabaha kadar vurun oğlum. 8K can var. Ya oyun bitmezse bir tane daha göstermek istiyorum ya. 25 saniye tutabilir mi bugün diye. Ölürse tutamaz. 20 saniye. Bitirmeyin lan. Yok beyler. Neyse dayandık, onu gösterebildim. Çıkarken aşağıdan videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Sağdan dünkü videoya gidebilirsiniz. Öpüyorum. Yarın görüşürüz. Bay bay.